Yavuz Sultan Selim 10 Ekim 1470 yılında dünyaya geldi. Babası Sultan II. Beyazıt Han, annesi ise Dulkadiroğlu Beyliğinden Gülbahar Hatun'dur. Yavuz Sultan Selim uzun boylu, geniş omuzlu, kalın kemikli, yuvarlak başlı, kırmızı yüzlü, uzun bıyıklı, yiğit bir padişahtı. İyi bir eğitim gördü. Babası Sultan II. Beyazıt Han, Osmanlı tahtına çıktıktan sonra Şehzade Selim'i askeri sevk ve devlet idaresini öğrenmesi için Trabzon sancağına vali olarak tayin etti. Şehzade Selim burada devlet işlerinin yanı sıra ilim ile de meşgul oldu. Mevlana Abdülhalim Efendi'nin derslerine iştirak etti. Trabzon'u iyi yöneten Sultan Selim yakın devletlerle de ilgilendi. Gürcüler üzerine 3 sefer yapan Sultan Selim, bu seferlerden en önemlisi olan Kutaisi seferinde Kars, Artvin ve Erzurum Osmanlı toprağına kattı. Daha sonra Sultan Selim 1512 yılında Osmanlı tahtına geçti.